Bir gönül vardır senle biter, gözyaşım dindiren hayallerinle. Sensizlik ölümden betermiş be. Ne olur sevdiğim anla yar beni. Bir senle olan hayallerim nerede? Bir sensiz senle olanlarım nerede? Duygular yalnızlık bir öfkemiş, sensizlik ölümden beter imiş. Sensizlik yaradan kul eder gibi, seni sevmekten başka ne yaptım ben? Gözlerim acıyla kapandı sen, gözlerim acısız. Dilerim yar senin için, sen üzülme benim için. Sen ölürsen ben de bittim, yaşayamam yar. Canımdan can kopardılar, seni benden ayırdılar. Beni sensiz bıraktılar, yaşayamam ya. Gönül vardır dilimde, hayal oldum düşlerimde. Yalnız sensiz kaldım gecede, yaşayamam yar. Ayrı düştük gurbet elde, öldürdün beni sen yine. Ayrı kalmak zor gelir diye yaşayamam ya. Bir umut vardı içimde. Yalnızlık, sensizliği acıtmış bir gün uzat vardı. Sensizken gözlerimden düşen her parça yaşı sor olacağını, hesabını vereceksin canım. Bak böyle suskun halime, sensizliğe bağırmış gön, yalnızlığını sensizliğime bağırtma gibi.
Yalnızken, yalnızken yürüdüm yollara, baktım duvarlara, görmedim aynalar senin ismini yazdım. Yalnız sensizliğini, yalnız sensizliğini bu kalbime yazdım yar. Yalnız sensizliğini bu kalbime yazdım.